Yine malum bugün ne giyeceğim ben ya günleri başladı ama iyi ki Mineralist'te bugün ne takacağım günleri diye bir şey yok. Çok güzel. Her mevsimde, her gün, her havada takabileceğiniz mükemmel oval suyolu kombinimiz hazır. Yüzükleriniz de süper kombin olacaklar. Artık hepinizde var biliyorum. Hem sarısı hem beyazı. Kilitleri mükemmel. Size göstereyim. Tüm renkleri mevcut. Sarı, beyaz özellikle elimizde sürekli stoklu var. Roz da isterseniz birkaç gün içinde hemen hallediyoruz. Kilitleri çok güzel. Her santim seçeneği var. İstediğiniz santimleri eğer 15 santimden 22 santime kadar sitemizde hazır bulunuyor. Daha olağan dışı bir santim seçeneği isterseniz tabii ki bize DM'den veya WhatsApp'tan veya her şekilde ulaşabilirsiniz. Taşlarımızın kalitesi çok güzel. Şıkır şıkır parlıyor, adeta pırlanta gibi. Güle güle kullanın.